Ben hemen her sayısında ilk yıllarında Türk Edebiyatı'nın hemen her sayısında bir yazısı çıkardı. Ve sık sık da sohbet ederdi Türk Edebiyatı Vakfı'nda. O kitabı aldığım gün, yani Türk Halk Resimlerini aldığım gün Türk Edebiyatı Vakfı'na uğradım, baktım Malik Aksel orada. Kitabı imzalattım. O imzalı kitap hala kütüphanemde durur. Sonra onun çok önemli bir kitabı daha vardır. Türklerde Dini Resimler. Bu Türk Halk Resimleri ve Türklerde Dini Resimler adlı kitaplar ilk defa Malik Aksel tarafından incelenen mevzularda yazılmış kitaplardır. Ondan önce Türk halk resimleriyle ilgili, eski halk hikayelerindeki, taş baskısı kitaplardaki resimlerle ilgili, ayrıca dini resimlerle ilgili herhangi bir araştırma yok. İlk defa Türk entelektüelinin, Türk edebiyatının, Türk sanat camiasının dikkatini bu resimlere çeken Malik Aksel oldu. Bunlar çok önemli kitaplardır hakikaten. Sonra bir de Türk Edebiyatı Dergisi'ne yazdığı, genellikle İstanbul hayatına ve İstanbul folkloruna ait kitabı vardır. İstanbul'un Ortası adlı bir kitap. Bu da Kültür Bakanlığı yayınlarından çıkmıştı. Hala önemli bir makalesi var. İki ayrı basım olarak bir müstakil eser gibi kabul edilen ayrı basım olduğu için çok önemli bir kitabı daha vardır. Kuş Evleri. Kuş Evleri e, Türk kültürünün ve Türk yaşama tarzının son derece önemli bir bahsidir biliyorsunuz. Bursa'da vardır. E, tarihi önemli abidevi binalarda, hanlarda, hamamlarda, medreselerde, camilerde vesaire kuşların barınması için bazıları kelimenin tam manası sanat eseri niteliği taşıyan kuş evleri vardır. Atalarımız o kadar merhametliydi ki kediler, köpekler için vakıflar kurdukları için kurdukları gibi kuşlar için de barınsınlar diye evler yaparlardı. Köşkler yaparlardı minik minik ama sanatkarane işlenmiş köşkler yaparlardı. Bu da o zamana kadar kimsenin dikkatini çekmemişti, inanır mısınız? İlk defa kuş evleri hakkında ciddi manada bir araştırma yapan ve makale yazan Malik Aksel oldu. O da İstanbul'un fethinin beş yüzüncü yılı vesilesiyle kurulan İstanbul Fetih Cemiyeti'nin çıkardığı İstanbul, Fatih ve İstanbul dergisinde yayınlanmış, ayrıca ayrı basım olarak basılmış son derece önemli bir kitaptı. Dikkat ederseniz birçok kitap ismi saydım. Sanat ve folklor, Türk halk resimleri, Türklerde dini resimler, sanat ve folklor, kuş evleri. Ama bir kitabı daha var, ilk kitabıdır o. O kitabın imzalı nüshası var bende. O imzalı nüshayı nasip edemedim. Malik Aksel de e,